Bırakır mısınız? Gitmek istiyorum. Sinan Bey ya ileri gidiyorsunuz biraz. Ya sarhoş musunuz nesiniz? Kendinize gelin.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Bir şey soracağım. Sen Yiğit'e de Yiğit Bey diyorsun değil mi?
Ne? Ne diyorsunuz?
Ne oluyorsun sen şimdi? Seviyeli metres mi?
Siz...
Ya bırak, ben senin ne olduğunu çözdüm kızım, boşuna yıpratma kendini. Bana öyle namuslu ayakları falan sökmez.
Bırakın! Lütfen bırakın dedim. Ne yapıyorsunuz? Bırakın! Yiğit! Yiğit yapma!
Sen karışma, uzaklaş buradan. Git uzaklaş.
Gel lan buraya.
Yiğit! Yiğit ne olur yapma! Yiğit lütfen! Yiğit!
Gebertirim lan seni. Seni gebertirim ulan.
Aytül Hanım bir şey yapın.
Sinan! Sinan Yiğit!
Durduramıyorum onları.
Sinan seni öldürürüm.
Yiğit Allah aşkına!
Öldürürüm seni Sinan.
Yiğit!
Yiğit yapma! Yiğit!
Öldürürüm.
Yiğit!
Yiğit Allah aşkına! Hakkımı helal etmem Yiğit! Yiğit.